Antonio Conte'nin kulüp kariyerinde çalıştırdığı en iyi karma ilk 11. Kalecilerle başlıyoruz.
Herhalde Buffon'dur ya. Ha?
Çok güçlü ya, değil mi?
Evet.
Yani şimdi isimlere tek tek baktığında ne kadar iyi isimler ya.
Aynen.
Pek tartışması yok.
Ama evet, Buffon.
Kalenin tartışması yok gelen.
Sağ bekle devam ediyoruz.
Antonio Conte'nin kadrosundaki performanslarına göre belirleyelim.
Belirleyelim.
Lichtsteiner.
Lichtsteiner.
Sağ stoperde 7 adayımız var.
Bonucci.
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 Bonucci'nin partneri
Chiellini.
Onlar muhteşem ikili.
Chiellini. Bonucci, Chiellini.
sol bek.
Şimdi bunlar hangisi Conte ile çok iyi performans gösterdi ya?
Conte dönemi hangisi parladı?
Marcos Alonso'nun Conte'si nasıldı?
Chelsea işte.
Tam nasıldı?
İyiydi.
İyiydi değil mi?
Serbest vuruştan falan atıyordu, hatırla.
Marcos Alonso ya.
Marcos Alonso. Marcos Alonso.
Sağ kanatla devam ediyoruz.
Son işte Tottenham'da yaklaşık 2 sene çalıştılar. Bir gol krallığı vardı Son'un.
Abi son bir teknik direktörle gol kralı oluyorsa hem de Premier Lig'de burada üzerine konuşmaya gerek yok.
Son diyelim.
Heung-min Son.
Heung-min Son.
Sağ orta saha.
Abi benim net ismim.
McTominay mi?
Tabii abi.
Doğru ya. Onu başka bir şey inşa etti.
Bu sezon aldı götürdü ya. Aynen.
Yani bambaşka bir oyuncu ortaya çıkardı.
Napoli tam sıkıntıya girecek derken şampiyonluğun ardından senelerde Conte geldi, hayır dedi ya.
Scott McTominay.
Sol orta saha.
Pogba.
Pogba.
Pogba yani. Pogba.
Sol kanat.
Eden Hazard, Gökhan.
Zaten Eden Hazard'ın da son şey olduğu dönem.
Prime dönemleri.
Prime, popüler olduğu dönem.
Evet.
Kesinlikle Eden Hazard.
Eden Hazard.
Sağ forvet.
Tevez'le Kane arasındayım.
Ama Kane hakkımızı sondan yana kullandık ya. Tottenham hakkımızı.
Carlos Tevez o zaman.
Carlos Tevez yapalım ya.
Carlos Tevez.
Carlos Tevez.
Sol forvet.
Lukaku'nun Conte ile olağanüstüydü. Hatta ve hatta yeniden Premier Lig kapılarını açmıştı. Chelsea'ye gitmişti Inter'deki performansıyla, hatırla. Tekrar Chelsea dönemi.
Bir de aynı sürede çalıştılar Inter'de.
Evet, yani çok parlaktı Lukaku için o dönem.
Aynen.
Lukaku diyeceğim.
Ben de Lukaku diyeceğim.
Romelu Lukaku.
Bizim tercihlerimiz bu şekilde. Sizin tercihleriniz peki neler? Yorumlara bırakın lütfen.